Bak karga, çok canım sıkkın, üstüme gelme.
Yoksa şu paten meselesi mi?
Sen nereden biliyorsun?
Sizi izledim. Hep düştün. <laughs>
İşte bile kaymayı başardım.
Ee, o zaman niye söyleniyorsun kendi kendine?
Hı? Nasıl yani?
Neden yapamadım diyorsun? Bak yapmışsın işte. Kaymayı başarmışsın. Ne çabuk vazgeçiyorsun. Çalışmadan, denemeden olmaz guak.
Kargacık, sana hak vereceğim hiç aklıma gelmezdi.
Unutma, benim adım Kara Karga. Ben her şeyi bilirim guak.
Aman şımarma hemen.
Gidiyorum ben, güle güle guak.
Sanırım kara karga doğru söylüyor. Yapmıştım. Yeniden yapabilirim. Gidip Pin'den patenlerini alayım. Ay! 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 Bu sefer fena çarptım. Ay! Pan, Pan iyi misin? Sanırım ama emin değilim.